Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün maşalarla çok büyük bir ölüm kalım mücadelesi veriyoruz. Uzaydaki düşmanlarımız maşalardan birini kolundan ısırmış ve maşa şu anda çok kötü durumda, gördüğünüz gibi halsiz bir şekilde yatıyor. Ve diğer maşaya da görünmez düşman uzaylılar gösteriyorlarmış. Korkuyor maşa arkadaşlar. Bunu çözüme kavuşturmak için Kadim Büyü kitabına ulaşmamız gerek. Kadim Büyü kitabı da yıllardır atalarımız tarafından buranın tepesinde saklanıyor. Maalesef oraya tırmanamıyoruz çünkü çok kaygan. Bakın kitap gözüküyor arkadaşlar. Ah. Şimdi o kitabı almak için penguen merdiveninden yardım istedik. Penguen merdivenini oraya yaklaştıracağız ve o kitabı çıkartacağız. Umarım düşürmeden yaklaştırabiliriz. Çünkü bu merdiveni yapmak çok zor. Ve başardık. Evet maşalar dayanın. O kadim büyük kitabını aldığımız zaman kimse bizim karşımızda duramayacak. Çıkalım şimdi. Olamaz. Merdiven yıkılıyor. Hemen çıkmam lazım. Heh. Son anda çıkmayı başardım arkadaşlar. Şimdi kadim büyü kitabını alayım. Yıllardır kimse dokunmamıştı bu kitaba. Ama bugün ihtiyacımız oldu, dokunmak zorunda kaldık. Sırlarla dolu bu kitabın içinde evrenin bütün sırlarının çözümü var arkadaşlar. Şimdi bakalım. Hep birlikte bakıyoruz. Önce ısırılan maşaya çözüm bulalım. Çok halsiz bir şekilde yatıyor. Onu nasıl iyileştirebiliriz? Burada yazıyor olmalı. Nerede? Burada değil. Burada değil. Bakın arkadaşlar, evrenin sırrı. Uzay böyleymiş aslında. Öyle yazıyor yani burada. Kitapta öyle yazıyor. Uzaydan gelen tanımadığımız canlıların resimleri var burada da. Oo, bu sayfayı geçin. Buradan korkarım ben. Neredeydi? Ha, maşa. Isırılmayan maşa. Ne oldu koca ayı? Senin gördüğün görünmez şeyler bunlar olabilir mi? Ne gibi? Bak. Dur bu sayfaya bakma. Bunlar birazcık üst seviye. Heh, bak bunlar olabilir. Sana dokunuyorlar mı? Hayır, dokunmuyorlar. Sadece görünüp kayboluyorlar. O zaman budur. Evet koca ayı, işte bu. İşte buydu bana dokunan. Ay dokunmayan, sadece görünüp kaçıyor. Hmm, bak senin sırrını çözmüş olduk. Bundan kurtulmanın yolu neymiş? Ona hiç onu görmüyormuş gibi davranacakmışsın. Tamam, bundan sonra onu görmüyormuş gibi davranacağım. Şimdi öbür ısırılan maşanın tedavisine bakalım. Isırılan maşa. Isırılan maşa, ısırılan maşa. Isırılan, ısırılan maşa, ıs... Heh, ısırılan maşanın tedavisi burada olmalı. Çünkü ısıran kişi bunun gibi bir şeydi. Nerede yazıyor?
Ha. Şurada bir şifreli mesaj var. Bu olmalı. Tamam Maşa. Şimdi sana üfleyeceğim, iyileşeceksin. Hazır mısın? üç, iki, bir. Aa, iyileştim. Teşekkürler koca ayı. Bir şey değil Maşa, ne demek? Koca ayı, sabahtan beri yanımda konuştuklarınızı duydum. Kadim kutsal büyü kitabını merak ettim. Bir bakabilir miyim? Ha, hayır Maşa, kesinlikle olmaz. Acil durumlar dışında onu kullanmamız yasak. Bunu geri aldığımız yere koyalım. Ah, çok ağır. İçinde bu kadar evrenin şifresi falan var. Tabii ağır olacak. Hadi aldığımız yere koyalım. Tamam. Tamam, merdiven de yıkıldığına göre kitabımız yine güvende. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Maşalar şimdilik iyi. Eğer yine başka bir şey olursa, uzaydaki düşmanlarımız yine bize savaş falan açarsa yineden kullanırız. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.